Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ikilisinden yepyeni paylaşımlar geldi. İki güzel çiftin en son paylaşımlarını kanalımda sık sık izlemek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve like etmeyi unutmayın. Sevgili çiftin en son paylaşımları haberdar olmak için videolarımı beğenmeyi ve yakınlarınızla bölüşmeyi unutmayın. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in gezinti fotoğraflarını, aşk ve sevgi dolu görüntülerini bir arada izlemek için hadi ekran başına, sizler için yepyeni görüntülerle hazırlanmış videolar geldi. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek umuduyla, hoşça kalın.